Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben çıktım evden şimdi. Günlerden bugün çarşamba. Biz diyorum. Ben bir Kruidvat'a uğrayacağım arkadaşlar işe gitmeden önce. Önceki vlogumda da dedim, bir Kruidvat'a uğramak istiyorum dedim arkadaşlar size de. Bugün vallahi bir büyük Kruidvat var burada yakında bir tane. Bir oraya uğrayacağım dedim. En iyisi önce bir oraya bakayım. Hani böyle büyük Kruidvat'a kesin gelmiştir gibisine düşündüm o vazo için. Bakalım. İnşallah vardır. Varsa oradan alacağım arkadaşlar. Yoksa da dedim yarın da işe giderken benim iş yerimin orada hemen bir tane küçük bir Kruidvat var. Dedim belki küçük Kruidvat da olmaz. Varsa da oraya pek insan gelmediği için dedim herhalde orada hemen bitmez. Varsa da bile yarın da gidebilirim işten önce. Bugün birazcık daha şöyle bir zamanım, bir yarım saatim var dedim. En iyisi buradaki büyük Kruidvat'a ilk bir bakayım. İnşallah vardır arkadaşlar, vallahi az kaldı. Hemen gideceğim ben de, ondan sonra işe geçeceğim artık. Bakın arkadaşlar, burada Apeldoorn'daki şeyde Kruidvat'ta daha bayağı ucuzluklar var. Bakın bunların hepsi 75 kortingli. Bir bakayım buraya. Şunlar da. Buralara bir bakayım ben neler var. Şöyle bir size de göstereyim. Oyuncaklar. Çok da bir şey kalmamış. Crocs. Mavi. <laughs> Güzel. Arabaya bindim geri, yoktu arkadaşlar Kruidvat'ta o istediğim vazo. Hepsi vardı. Bence vazolar çok az geldi Kruidvat'a. Gören varsa o vazoyu bir Kruidvat'ta bana söylesin arkadaşlar.
Allah Allah, bulamadım vallahi. Vallahi yarın da arkadaşlar, bugün zamanım daraldığı için yarın da şimdi iş yerine geldim ama iş yerinin oradaki Kruidvat'a da bakacağım. Orayı da artık yarın işe gelmeden bir uğrarım. Bilmiyorum. Yoktu. Üzüldüm olmadığını aslında. Neyse, yapacak bir şey yok. Doğru işe. Evet arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar bakın.
Ta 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 ta. Ben bunlarla sen kitaplar aldım, böyle boyum ölçtüm bunun gibi.
Evet, Alya arkanı dön annem, bir de şöyle üstüne bakalım. Çok güzel. Evet, tam güzel oldu Alya'ya.
Anne.
Halam Türkiye'den gönderdiydi bu kıyafetleri arkadaşlar.
Anne, bunu aşağıda yok.
Vallahi Alya da şöyle bu toplanmış hali odamızın arkadaşlar. Şöyle biz bakın böyle kitaplar okuyoruz arkadaşlar. Hem Türkçe hem Hollandaca, ikisi de aynı kitaplar ama
Bunlar Hollanca.
iki dilden.
Bunlar, bunlar da şöyle.
Bunlar da böyle.
Arkadaşlar benim çok kitabım var.
Aynısı.
Çok büyük.
Benim küçüklük kitaplarım. Öbürleri nerede anne? O bilgeyi de göster hadi. <laughs> Arkadaşlar ben hazırlandım.
Şurada. Aşağı.
Şimdi işe gideceğim.
Neredeydi?
Orhan da çalışıyor bugün.
Değil.
Alya da anneme gidecek bugün.
Değil. Bu değil.
Bir şey mi diyorsun orayı?
Oh ya ne camcıyı aradım da.
Hı.
Değil.
Formül doldurdum.
Neredeydi anne senin kitabın?
Ya internet.
Onu
He.
Artık 3 aydan 3 aya gelir dedim.
bakayım. Bu değil.
Parayı da anlaşırız geldiğinde dedim.
He. Mike'ı.
He he.
Okey.
Anne yok senin kitabın.
Dus we krijgen binnenkort bericht.
Anne seninki yok.
Tamam. Hani Bilge nerede Bilge?
Bu değil.
Şurada şurada bak, şurada. Şu balonun altında.
İşte bu da. Bunu okuyalım mı? Aşağıda.
İstiyorsan babaanneye götür. Babaanne de okuyabilirsin. Çünkü çıkmamız lazım.
Bence bu burada.
Bir tanesini götürebilirsin Türkçe.
Hayır, istemiyorum.
Ne? Evet arkadaşlar, Alya'yı anneme bırakacağız şimdi. Ben Orhan'ı işe bırakacağım. Kendim arabayla işe gideceğim. Lambanı söndürebilirsin anneciğim. Hadi bakalım çıkalım.
Çıkalım. Doğru dürüst.
Annesinin gülü. Gel bir şey.
Doğru dürüst.
Çıktık bakalım, Alya'yı götürüyoruz anneme.
Evet arkadaşlar, işe gitmeden önce şimdi bir ikinci el mağazasına geldim. Benim iş yerinin orada var bir tane. Dedim burayı bir gezeyim. Az zamanım var. Orhan'ı bıraktım işe. Aya'yı da bıraktık. Şimdi bir ikinci el mağazasını gezeceğim. Şöyle bakın. Bakın benim istediğim şeyler var burada. Vazolar falan. Bakacağım bir buraya ben arkadaşlar.
Şu annemgilde vardı Tupperware'ın. 19 euroymuş. Şundan evde var aslında, hiç al ya da mı yapmam lazım. Şimdi görünce aklıma geldi. Bunlar güzelmiş. Bu neymiş minnacık?
Bunlar çok güzelmiş arkadaşlar. 2 euro bakın bir tanesi şu güller. Ne yapacağım ama bilemedim. Çok hoş. Geri çıktım arkadaşlar şimdi ben. Pek bir şey almadım arkadaşlar. Baktım öyle ne var ne yok diye. Şöyle bir iki bir şey hoşuma gitti aslında vazo ama tam emin olamadım. 7,5 euroydu. Bilmiyorum. Neyse iş yerim yanında zaten. Yoksa alırım. Aa, en son gösterdiğim güller de çok güzeldi arkadaşlar. Acayipti. Yeni de 2 euroydu ama alacağım ne yapacağım diye düşündüm aslında. Sizin bir fikriniz varsa alayım mı almayayım mı onları? Bilemedim. Arasam bulamazsın öyle bir şey aslında ama ne yapacaksın onunla? Benim iş yerimdeki küçük Kruidvat'a giriyorum arkadaşlar. O vazoya bir bakacağım. Biliyorsunuz. Şunlar ucuzlamış. Bakalım bu küçük Kruidvat'ta varsa alacağım. Bakın bunlarda da Kruidvat'ta %50. Birine hediye falan almak istiyorsanız alabilirsiniz istiyorsanız. Bakın bu mesela 5 euroya geliyor. Bunlar da bayağı ucuzluyor arkadaşlar. Ne kadarmış fiyatı? Yazmıyor. He. Bakın 13 eurodan yarı fiyat. Şu mesela 5, 6, 5,5 euroya geliyor. Güzel. Bura biraz kalabalıkmış arkadaşlar. Fazla konuşamayacağım herhalde. Şunlar da hoşmuş. <laughs> Bakayım neler var burada. Her zaman bir bakarım şöyle. Ucuzlukları severim. Yok. Bir şey yok.
Goedemiddag.
Meneer, hebben jullie ook wegwerphandschoenen?
Zeker, gewoon latex handschoenen.
Ja? Ja?
Kruidvat'taki adam bana bütün o vazolar bütün Hollanda'da 2 saat içinde satılmış diyor. Ağlayacağım şu an. Arkadaşlar o vazo birinde varsa veya bir Kruidvat'ta falan belki tesadüfen görürseniz söyleyin bana. Bir DK'ya gireceğim arkadaşlar. Burada bir de dolanayım. 10 dakikam kaldı. Ondan sonra gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Bu arada saat gece 12. Şöyle arkadaşlar dedim, şunları toplarken aldıklarımı size de göstereyim aldıklarımı. DK'ya girdim en son. DK'da aldıklarımı gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir makarna aldım. Canım istedi. Dedim alayım yaparım kendime. Şöyle bir kola aldım. Ondan sonra başka pek bir şey almadım arkadaşlar da. Şöyle şu Blauwe Besse diyoruz, çilek. Başka peynir aldım bir tane arkadaşlar. Bunları ben şey yaptım arkadaşlar, iş yerinde şeye koydum. Bir tane de dondurma aldım. Hatta onu geri şimdi şeye attım, buzluğa attım. Şöyle bir tane bundan aldım. Orhan yarın işe götürsün diye, Orhan seviyor. Bunları da ben iş yerinde şeye koydum arkadaşlar. Böyle büyük bir buzdolabımız var. Onun içine koyduydum çantaları. Şöyle bir tane rendelenmiş peynir. Şöyle bir tane hazır marul aldım küçük. Belki salata yapar mıyım acaba diye. Şöyle bir tane nasi aldım. Bir tane böyle bami. Bunu da böyle bununla karıştıracağım. Baharatı. Şöyle Çin makarnası gibi bir şey oluyor. Şundan aldım arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir tane de karnabahar aldım arkadaşlar. Şöyle böyle yumurtalı falan kızartıyorsun ya karnabaharı. Canım öyle istediydi aslında. Şöyle bir tane bir hazır salata aldım. Ondan sonra böyle bir tane wok, o makarna için sos. Onu aldım. Bir yandan da şöyle gözüm Alya'da, Alya'ya bakıyorum kameradan. Arkadaşlar bir tane böyle yoğurt aldım. Başka Kruidvat'a girdiydim arkadaşlar. O vazoyu sormak için vazo yoktu. Adam dedi ki bana vazo bütün Hollanda'da bitmiş dedi. Şöyle iki tane arkadaşlar %75 indirim vardı Kruidvat'ta. Kruidvat'ta böyle lastik aldım dedim. Hem kendimle kullanıyorum hem Alya'ya da kullanırım diye şöyle iki tane bunlarda indirim vardı. Bunlar çok ucuza geldi arkadaşlar. Vallahi bunlar ya çok ucuzdu.
Valla 1 euroya mı geldi ne, öyle bir şey herhalde. Dur Orhan'a bir sorayım. Orayım. 1 euroya gelmiş arkadaşlar bunlar. Als je van 3,50 75% korting eraf haalt.
10% is 35 cent.
De helft is.
Ja, 2,5, 2,60 öyle bir şey.
Oh, echt?
Ja.
He, iyi. 2,60 yazıyor zaten burada. Neyse tamam, böyle bir lastik aldım arkadaşlar. Bir de bunu gördüm. Ori van 5 euro of 75%. Bakayım bir.
3,5. 3,5 lira mı ne ediyor? Aynen 4 euro.
Şöyle bunu aldım arkadaşlar. Saçını böyle şey yapıyorsun. Böyle kıvır kıvır mı oluyor gibi. Böyle bir tane güzel bir set vardı. Dedim alayım. İşte böyle. Bu kadar da aldıklarım arkadaşlar. Bunları bir toplayayım. Ben yatacağım ondan sonra. Yarın görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Abone olursanız, bize destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere inşallah.